Evet değerli dostlar, Yahya Efendi dergahına gidiyoruz. Şurası Ortaköy, bu yön Beşiktaş yönü. Hemen yukarıya çıkan bir parke taşlı rampa var. Bu rampadan şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi efendim burası İstanbul'un en çok ziyaret edilen tekkelerinden, dergahlarından biri. Merhaba değerli dostlar. Bugün İstanbul'un Efendileri adlı video serimizde Beşiktaş'ta Yahya Efendi dergahındayız. İstanbul'un en büyük velilerinden, efendilerinden birisi Yahya Efendi. Kanuni Sultan Süleyman'ın kardeşi, yani süt kardeşi. Ama o kadar önemli bir veli, o kadar önemli bir alim ki inanın yüzyıllarca Yahya Efendi İstanbul'da anılmakta ve hala daha unutulmamakta. Türbesi her gün onlarca, yüzlerce ziyaretçi akını bulmakta. Peki kimdir bu Yahya Efendi? Neden bu kadar değerli? İnanın tanıdıkça hayran olacaksınız. Böyle bir mazbut, vakur, dünya malında gözü olmayan, rütbe, makam sevdasında olmayan Yahya Efendi'den bahsediyoruz. Yahya Efendi dergahındayız. Şu anda bulunduğumuz yer Tevhidhanesi, yani bugün mescit olarak kullanılmakta. Şu bölüm türbe bölümü. Şeyh Yahya Efendi'den kısaca bahsedelim. Trabzon'da 1495 yılında doğmuş. Babası Trabzon kadılarından. Şehzade Süleyman da Trabzon'da doğmuş.
Yahyâ Efendi ile aynı dönemde doğmuş fakat Şehzade Süleyman'ın annesi Gülbahar Hatun'un sütü az geldiği için Yahya Efendi'nin annesi Afife Hanım Şehzade Süleyman'a da süt anneliği yapmıştır. Bu yönüyle Kanuni Sultan Süleyman ile Yahya Efendi yaşıt ve kardeş. Manevi alemin efendileri olan evliyalar, yaşamları süresince ve öldükten sonra insanların danıştıkları, yardım bekledikleri uhrevi kişiler olmuşlardır. İnsanlar Allah'ın sevgili kulu olarak kabul ettiği kişilerin makamlarında yaşadıkları zorluklara yönelik sığınma ihtiyaçlarını gidermekte, psikolojik olarak rahatlamaktadırlar. Bu yerlerden biri de evet burası Yahya Efendi dergahı ve türbesidir. Burayı bilenler tam buradan geçerken sirenlerini öttürürler. Yahya Efendi'ye selam verirler. Çünkü Yahya Efendi Boğaz'da balıkçıların ve Osmanlı zamanında ki donanmaların piri. Bir donanma bir sefere çıkacaksa ilk önce şuradan gelir, buraya gelirler. Burada evet tam şuradan yeşil ağaçların arasından nur yüzlü aksakallı Yahya Efendi elini kaldırır. Ey ya Mola der. Yani bugünkü tabirle heyyamola der. Nedir bu heyyamola? Rüzgarınız bol olsun, yolunuz açık olsun anlamına gelmektedir. Buraya dizilen donanmadaki askerler de amin, amin nidalarıyla yollarına devam ederler. Akdeniz'e buradan açılırlardı. Türbesi yapılan bu kişilerle ilgili bir takım insanlar çeşitli menkıbeler ortaya koymuşlar. Ya da yaşanılmış olayları dilden dile, nesilden nesile anlatmışlardır. Menkıbe nedir diye aslında bakacak olursak, din büyüklerinin veya tarihe geçmiş ünlü kimselerin yaşamları ve olağanüstü davranışlarıyla ilgili hikaye çeşididir. Yani hikaye şeklinde açıklanmaktadır. Evet, menkıbe demişken şimdi Yahya Efendi ile de ilgili pek çok menkıbe vardır.
20'yi aşkın menkıbeden bahsedilmektedir ki ve bu menkıbeler de bilimsel bir çalışma sonucunda ortaya konulmuş ve yayınlanmıştır. Ben bu menkıbelerden birkaçını çok kısa olarak özetlemek istiyorum. Yahya Efendi balıkçıların, gemicilerin piri, dostu, onlara dua eden, işlerin rast gitmesini niyaz eden bir Allah dostu. Yahya Efendi'nin bir tanıdığı kişi yük götürür Trabzon'a. Ama bir fırtınaya yakalanır ki bu gayrimüslimdir. İnanır mısınız ya, der ki ben şu karaya ulaşayım, toprağı öpeceğim ve dua etmek ister, bir türlü aklına dualar gelmez. Der ki ya benim bir tanıdığım vardı İstanbul'da. Bu adam çok Müslüman, namazında, niyazında Allah dostu bir adamdı. Bari onun için dua edeyim de şu fırtınadan kurtulayım. Der ki Allah'ım ya Beşiktaş'taki Yahya Efendi'nin yüzü suyu hürmetine şu fırtına bitsin de yükümü, kendimi, canımı kurtarayım ve İstanbul'a çoluk çocuğuma kavuşayım der. İnanır mısınız, duadan sonra süt liman olur deniz. Trabzon'a ulaşır, malını, sevkiyatını yapar ve İstanbul'a gelir. Orada ahdi vardır. Der ki ben İstanbul'a geldiğim zaman en kıymetli şarabı Yahya Efendi'ye vereceğim. Oysa Yahya Efendi şarabı ne yapsın, değil mi? Neyse gelir hemen dergaha. Der ki Yahya hocam böyle böyle oldu. Sizin sayenizde ben kurtuldum. Yahya Efendi gülümseyerek öyle olsun der. Ama yok der gemici. Ben size en kıymetli şarabımı getirdim. Getirin çocuklar, şarabı verin hocama der. Hoca ve etrafındakiler şöyle kalırlar. Ver bakalım evladım der Yahya Efendi. Alır içer. Etrafındakiler hocam siz ne yapıyorsunuz? Buyurun siz de için deyince yanındaki çevresindeki talebeler ve dostları çekinerek içmek isterler. Bir yudum alırlar ki ah ne şarabı. Şahane bir nar şerbetiymiş. Evet, keramet bu. Şarabı şerbete çevirmiş. Olur mu? Olur. Allah dostuysa, veliyse neden olmasın? Hemen şu sahilde aşağıda bir balıkçı. Bu zamanın tanınmış balıkçılarından Baba Trak.
Baba Trak sahilde oturuyor, kara kara düşünüyor. Evlilik çağına gelmiş kızına çeyizlik bir şey alamaz. Hanımı buna yönelik ona serzenişte bulunur. Bir anda yanına Yahya Efendi gelir. Yahya Efendi der ki, gel oğlum balığa çıkalım. Efendim şimdi balık mevsimi değil. Olsun, sen al demiş ağını yanına, biraz çıkalım dolaşalım. Tekneye çıkarlar, ağını at oğlum der. Ağını bir atar Baba Trak. Aman Allah'ım. Ganimet, ganimet. O kadar çok balık var ki ağı çekemiyor. O derecede. Zorlanarak ağından balıkları çekerler ve Yahya Efendi sırtına vurur. Oğlum bunları sat, çocuğuna çeyizlik al, hanımın da <laughs> deyim yerindeyse dırdırından kurtul der. Baba Trak gerçeği anlamıştır. Evet, o bir Allah dostu.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Değerli dostlar, Allah dostları, veliler, ermişler, evliyaların hayır dualarını almak şüphesiz çok doğru bir şey. Yalnız yaşadığı dönemde bazı kişiler ne yazık ki ahlarını da almış. Rüstem Paşa kendi camiini yaptırırken Yoros Kalesi'ni yıktırmak ve oradaki taşları alıp o taşlardan cami yaptırmak ister. Bu haber Yahya Efendi'ye ulaşır. Yahya Efendi bunun böyle yapılmaması gerektiğini, bu kalenin yıktırılmamasının gerektiği üzerine bir mektup yazar ve Rüstem Paşa'ya gönderir. Rüstem Paşa ise bunu kale almaz ve yıkılmasının uygun olacağını söyler. Ve tekrar Rüstem Paşa kaleyi yıktırmak için yola koyulur. Bu esnada Rüstem Paşa'nın atının ayağı tökezler ve Rüstem Paşa attan devrilir. İnanır mısınız? Bütün kemikleri kırılır. Ve Yoros Kalesi'ni yıktırmaktan vazgeçer.
Evet, pek çok menkıbe var. Biz bu menkıbelerden en son bir menkıbeyi anlatalım. 1950 yılların ilk aylarında Trabzon'dan İstanbul'a iki çocuklu bir çift gelir. Adam İstanbul'a geldikten sonra evine, ailesine karşı ilgisiz davranmaya başlar. Kadın üzülür ama derdini kimseye açamaz. Sadece dua eder. Kadın rüyasında Yahya Efendi'yi görür. Kadına kendini ziyaret etmesini söyler. Kadın Yahya Efendi'nin dergahını, türbesini bulur ve ziyaret eder. Bir gece kadının kocası karısını can havliyle uyandırır ve rüyasına bir zatın girdiğini, kendine gel diyerek yüzüne okkalı bir tokat vurduğunu söyler. Bu kimdi diye sorduğunda benim ziyaret ettiğim Yahya Efendi'ydi. Kendine gel der ve işin gerçeğini anlar. Adam özür diler ve pişman olur. İstanbul'un Efendileri adlı video serimizde bu hafta Beşiktaş'ta Yahya Efendi dergahını, türbesini, külliyesini ve bir takım menkıbelerden bahsettik. Ve burada da yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Başlangıçta Trabzon'da 1495 yılında doğduğundan Yahya Efendi'nin bahsettik. Fakat ölüm tarihi hakkında bir bilgi vermedik. İşte makamı türbesi burada. Vefatının İstanbul'da olduğunu biliyoruz. Fakat biz böyle Allah dostlarının, velilerin, evliyaların bedenen öldüğünü ama ruhen manevi alemde yaşadıklarına inananlardanız. Evet, bu arada son bir not. Yahya Efendi'nin İstanbul'da miladi olarak aramızdan ayrılışı 1571 yılına tekabül eder. 1571 ve 571. 571'de miladi olarak Peygamber Efendimiz doğuyor. Tam 1000 yıl sonra Allah dostu Yahya Efendi bedenen bu dünyadan ayrılıyor. Allah'a emanet olun.